Abi şimdi ben Ersoy abiyle konuştum. Bana dedi ki sen salonda yat. Yılmaz abiye sordum. O da dedi ki salon olmaz. Senin dedi ya İlkan'ın ya da Ersoy'un odasında yatman lazım dedi. Sen ne diyorsun?
Yani benim oda olmaz. Orası kesin. Yılmaz odasını zaten paylaşmaz. Sen Ersoy'a git, oy çokluğuyla senin oda çıktı de. Bir şey derse de Yılmaz'a git.
Ama Yılmaz abi de dedi ki her zaman en son bana geleceksin dedi.
Tamam. En son Yılmaz'a git o zaman.
Ama şimdi ben bu olay özelinde ilk Yılmaz abiye gittiğim için şimdi en son ona gidersem sanki ilk ona gitmişim gibi bir durum doğuyor. Ben diyorum ki yeni bir gündem olduğunda ben en son Yılmaz abiye gideyim.
Tamam işte oğlum, Ersoy bir şey derse zaten yeni bir gündem olmuş olmuyor mu? Allah aşkına çık git Ersoy'a de ki senin oda çıktı, o zaten bir şey demez, hadi Metin.
Sen iyisin.
İyiyim iyiyim hadi.
Bu kumanda kimin elindeyse onun istediğini izlemek zorunda kalıyoruz ve bu haksızlık beni rahatsız ediyor Metin. Dönüşümlü olarak kumandanın her akşam başka birinde olmasını öneriyorum. İletirsin.
Abi duyduysanız üzerinden tekrar geçmiyorum.
Duymadık Metin. Ben hayatımda olmayan insanların seslerini duyamıyorum.
Baştan mı geçeyim abi?
Metincim hayal meyal bir şeyler duydum demin. Sanki bir ses duymadık diyordu. İnsanların kendi adına konuşmaları gerektiğine inanırım. Kendi adına.
Bunu da iletiyor muyum İlkan abi? Tam anlamadım da.
Ben bu cümleleri sana söylüyorum Metin.
Abi şimdi benim kafam...
Metin sen bu eve bir iletişim köprüsü olarak geldin değil mi? Seni bu eve ne getirdi?
Abi ben anlayamıyorum ya. Benim kafam çok karıştı ya.
Seni bu eve benim yaptığım o özel teklif getirdi Metin. Setup'ının baştan aşağı yenilenmesi teklifi, değil mi?
Evet abi.
Evet tabii ki evet. StarTime 50500 TRX2 ekran kartı. Fly Zeus A250 128 çekirdekli işlemci. Rotax Pro Wireless Ergo Mekanik Gaming klavye. Yine Rotax Pro Wireless Ergo Mekanik Gaming Mouse. Finesse XDDR 12 64 GB RAM.
Metin, ne olmuş yani?
Ne oldu abi?
Metincim anlayacağın üzere bu iletişimin parasını ben veriyorum. Ben.
Dün gelmedi mi bizim eve Metin?
Evet abi.
Ne yaptın? Kirlerinle mi geldin böyle?
Abi çamaşır yıkamam gerekiyordu. Kirlilerimle geldim.
Bir daha Metinciğim bizim eve kirlilerine gelme. Bu bir. İkincisi, biz bu balkona çamaşır asmıyoruz. Keşke daha önce sormuş olsaydın. Bu senin hanene eksi yazar Metin. Üçüncüsü, Yılmaz denen o kapçık ağızlıya söyle. Belki bu ev bizim olmayabilir, doğru. Ama biz de burada yaşıyoruz, tamam?
Tamam iletirim abi.
Metin.
Efendim abi.
Oğlum soru cevap yapacağız dedin, günümüzü ona göre ayarladık. Nereden çıktı şimdi bu çamaşır işi?
İlkan abi bir saniye bekleteceğim seni. Biraz işim var abi.
Ayrıca biz bu balkona çamaşır asmıyoruz Metin.
Metincim, diğer arkadaşlara şunu da ilet lütfen. Ben seninle konuşurken seninle konuşulmasından rahatsızım. Bizimle senin teker teker iletişime geçmen lazım.
Ha siktir lan oradan Metin.
Sen siktir git lan. Metin.
RAM'ini 32'ye düşürürüm. Sen bilirsin yani, senin bilgisayarın yavaşlar.
Metin, sen bu kadar ezik birisi değildin. Ne oldu sana böyle? Ben seni sağlam bir karakteri, duruşu olan bir erkek sanırdım. Sen benim için bir hayal kırıklığısın Metin.
Dostluk zemini kayalıktır. Ama jeolojide şöyle bir deyiş vardır. Kaya kaymaz diye bir şey yoktur derler. Yani sen gönül sarayını gidersin, oraya inşa edersin. Dersin ki burası kayalık. Burası tutar beni. Ama işte bazen o kazığı öyle sert çakarsın ki o koskoca kayalık ikiye yarılır.
RAM'ini 32'ye düşürürüm ha.
Biz bu balkona çamaşır asmıyoruz. Bu senin hanene eksi yazar.
Sen benim için bir hayal kırıklığısın Metin.
Sen bilirsin yani, senin bilgisayarın yavaşlar.
Metin, sen bu kadar ezik birisi değildin. Ne oldu sana böyle?
Metin, neden zırt pırt çamaşır yıkadığını merak ediyorum.
Abi altıma sıçmışım gece. Uykuda. Yılmaz abi ben hiç iyi değilim abi. Yani hiç umduğum gibi olmadı. Ben haberleşme amaçlı geldiğimi sanıyordum ama siz beni kavgada kullanıyorsunuz abi. Ekran kartını ver yeter bana. Bırak ben gideyim Yılmaz abi.
Metinciğim, öncelikle çok geçmiş olsun. Yani böyle en ufak bir baskıda altına sıçacağını hiç düşünmezdim. Bir anda sıçtın altına yani. Onun dışında sen zaten bu evden gidebilirsin kardeşim. Seni bu evde tutan yok. İstediğin zaman vur kapıyı çık. Hatta bu boklu donunu götürüp evinde yıkasaydın keşke. Ama işte sonuçları var. Metin'im, sonuçları var. Evine gidersen setup'ına kavuşamazsın. Anladın? Biz seninle parça başı mı anlaştık? Hayır, hayır. Ya tüm setup ya tüm setup. Artı biz bu balkona çamaşır asmıyoruz Metin. İletişimde ne kadar zayıf olduğunu buradan hesap et. Sordun mu hiç? Hı?
Düşünemedim abi.
Düşünemedin.
Evet.
Ve öyle görünüyor ki düşünemeyeceksin de.
Evet.
Metin, sen salak mısın?
Değilim abi.
Salak gibisin.
Salak gibi değilim abi.
Yani keşke hayatta konuştuğum başka insanlar da olsaydı da onlara sorsaydım. Baksanıza Metin ne kadar da salak gibi değil mi diye sorsaydım yani.
Ne yaptım abi ben? Ne yaptım?
Ulan öküz. Senin bu salondaki sigara içme hakkın 3'le sınırlı değil mi? Hı? Ne o elindeki?
Hı? Sen 3'e kadar sayabiliyor musun Metin? Bir saysana bakayım. 1, 2. Ne geliyor sonra? Ha? Sonra ne var? Say bakayım.
Hadi Metin ya, bir sayda görelim. 1, 2, 2'den sonra 4 mü geliyor ha? Allah'ın tankıla.
Televizyon sesini kıssana bir.